Aile Bakanlığı'nın başlattığı Aile ve Gençlik Fonu projesi kapsamında evlenecek çiftlere bazı markalar için indirim kampanyası başlatılmıştı. Projeye beş ayda yedi bin çift başvuru yaptı. Aile ve Gençlik Fonu projesi kapsamında gençlere kırk sekiz ay vadeli, iki yıl geri ödemesiz, yüz elli bin lira tutarında faizsiz kredi desteği sağlanıyor. Çiftlere Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlükleri ve Sosyal Hizmet Merkezlerinde görevli uzmanlar tarafındansa evlilik öncesi ve sonrası eğitim hizmetleri veriliyor. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı faizsiz kredi desteğine ek olarak gençlere evlilik ve düğün hazırlıkları kapsamında yapacakları alışverişlerde indirimlerden yararlanabilmeleri için firma ve esnaflarla işbirliği yapıldığını da duyurmuştu. Bu kapsamda da otuzun üzerinde firma evlenecek çiftlere indirim imkanı sundu. Çiftler bu süreçte yapacağı alışverişlerde mevcut indirimlere ek yüzde beşten yüzde otuz beşe varan oranlarda indirimlerden faydalanabiliyor. Çiftler ilk olarak bakanlığın internet sitesinden başvuru yapıyor. İkinci basamakta ise başvurucular E-Devlet üzerinden indirim kodu oluşturabiliyor.